YazBilim kanalından herkese selam. Bugün sizlere Linux'u sanal makine olarak kuracağız. Bunun için öncelikle Google'a giriyoruz. Ubuntu yazıyoruz. Ubuntu'nun kendi sitesine giriyoruz. Buradan Download kısmında Ubuntu Desktop 20.04 LTS sürümünü indiriyoruz. İndirme başladı. 3 GB'lık bir ISO dosyası inecektir. Evet arkadaşlar, Ubuntu ISO dosyamız indi. Sırada sanal makine programımız olan virtualbox.org sitesinden VirtualBox programını indireceğiz. Download kısmına tıklıyoruz. Buradan bilgisayar işletim sisteminiz Windows'sa Windows, OS X'se OS X, Linux'sa Linux'u seçin. Ben Windows kullandığım için Windows'u açtım. Evet, indirdik. Şimdi kuralım. Gelen pencerede evet'e tıklıyorsunuz. İleri, ileri, ileri. Şimdi kuruluma devam edilsin mi? Evet. Yükle. Şimdi bunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu aygıt yazılımını yüklemek ister misiniz sorusuna yükle cevabını veriyoruz. Kurulumdan sonra başlatsın mı? Evet, başlatması için tikli bırakabilirsiniz. Bitir kısmına tıklayalım. Evet arkadaşlar, sanal makine programımız indi. Şimdi Ubuntu kuracağız. Yeni diyelim. Adı ve işletim sistemi diyor. Adını Ubuntu kuracağım için Ubuntu yaptım. Makine klasörü burada. Türü Linux, sürüm Ubuntu 64 bit. İleri diyorum. Bellek boyutu. Sanal makine için bellek RAM ayıracağız. 16 GB RAM'im var ve bunun 3 GB'lık kısmını ayıracağım. Bunun için 3072 MB yazmam yeterli. 1024 MB 1 GB'tır. İleri diyorum. Şimdi sanal bir sabit disk oluştur. Seçili olacak şekilde oluştur diyorum. Sabit disk dosya türünü VHD sanal sabit disk olarak seçip ileriye tıklıyorum. Değişken olarak ayrılan kısmı seçili olacak şekilde ileri diyorum. Dosya yeri ve boyutu burada bizim için görünüyor. Oluştur diyorum. Ve oluştu. Ubuntu seçili olacak şekilde, sanal makinemiz seçili olacak şekilde başlata tıklıyoruz. Başlatması biraz uzun sürebilir.
Burada ilk başta indirdiğimiz ISO dosyamızı seçiyoruz. Ekle diyoruz. İndirilenlerde olduğu için ben hemen açtım. Seçin kısmına tıklıyoruz ve başlat diyoruz. Burada istediğiniz dili seçiyorsunuz. Ben Türkçe seçeceğim. Daha sonra burada Ubuntu'yu kur kısmına tıklayalım. Burada klavye düzenini Türkçe Q klavyeyi bulacağız. Ve devam et kısmı altta kalan. İsterseniz klavye düzenini algıla da diyebilirsiniz. Burada tuşlardan birine tıklayın diyor mesela. Bunu klavyenizden bulup tıklayabilirsiniz. Devam et kısmına tıklıyoruz. Normal kurulu olacak şekilde devam et kısmına tıklayalım. İsterseniz ekranı da büyüteyim. Ve hala içeride kaldı. Evet, burada diski sil Ubuntu yükle kalacak şekilde şimdi yükle diyoruz. Değişiklikler diske kaydedilsin mi? Devam et. Burada neredesiniz diyor. Benim klavyeyi yanlış algılamış. Buradan Türkiye seçeneğini bulup devam et kısmına tıklayın. Adınız, bilgisayar adı, bir kullanıcı adı seçin. Buraları doldurursunuz. Şöyle. Giriş yapmak için parola isteği de tıklayabilirsiniz ya da otomatik giriş yapa da tıklayabilirsiniz. Devam et diyorum. Son kurulum gerçekleşiyor.
Evet, uzun süren kurulum işlemimiz bitti ve tamamlandı. Yeni kurulumu kullanmak için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. Şimdi yeniden başlata tıklayıp başlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulumdan sonra gerekli ayarları yaptıktan sonra eğer klavyenizde özel Türkçe karakterler Ü, Ö, küçük i gibi karakterleri yapamıyorsanız klavye ayarlarını değiştirebilirsiniz. Bunun için sağ tıklıyoruz. Ayarlar kısmına giriyoruz. Burada aşağıya indirip bölge ve dil seçeneğini tıklıyoruz. Burada girdi kaynağı olarak klavyemiz görünüyor. Buradan artı butonuna basıp Türkçeyi seçip Türkçe seçebilirsiniz. Ekle diyoruz ve bu öncekini kaldırıyoruz. Şu arama butonunda mesela Ö yapalım. Çıkıyor. Küçük I, Ü, Ç. Mesela çalışmaya başladı bunlar. Yine ayarlarda ekranlar kısmına tıklayıp buradan ekranınızın çözünürlüğünü ayarlayabilirsiniz. Değişiklikleri sakla diyorum ve şu an daha bir HD görüntü oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın.